Hepinize merhaba arkadaşlar, ben EXIGHT. Bugün C S yüz bir serisine dönüyoruz sonunda ve bir kez daha Mirage'dayız. Videoya başlamadan önce şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bu seride ele aldığım maçlar solo girdiğim maçlar oluyor. Bu da demek oluyor ki öncesinde oluşan bir takım planı veya taktik tarzı bir şey olmuyor. Bunu da söyleme sebebim, eğer beş kişi giriliyorsa tabii ki bu videoda gördüğünüzden çok farklı taktikler veya oynayış şekliyle oynanabilir. Yani bu videoların asıl en önemli amacı size maplerdeki planlı taktikleri göstermek değil. Asıl amaç maç içinde oluşan durumlardan nasıl düşündüğümü açıklayıp benden daha az saati olan oyuncuların farklı bir bakış açısı yaratmasına elimden geldiğince yardım etmeye çalışmak. Bunun için de özellikle bu maç içindeki T-Side Pistol round'unu izlemenizi tavsiye ederim. Ve tabii ki siz yapmayın diye kendi yaptığım hataları da olabildiğince söylemeye çalışıyorum. Bunu not geçmek istedim arkadaşlar. Artık daha fazla uzatmadan sponsordan sonra videoya geçelim. Bu videoyu sponsor olan SkinsMonkey'e çok teşekkür ediyorum. SkinsMonkey, C S skinlerinizi başka skinlerle güvenli bir şekilde takas edebileceğiniz bir site. Sağ üstte burada gördüğünüz yerden siteye gerçek para atıp takası tamamlamak da mümkün. Hatta para atarken sitenin size önerdiği yüzde otuz bonus da var arkadaşlar. Ve EXIGHT kodunu kullanırsanız bu bonus yüzde otuz beşe çıkıyor. Ve gerçekleştirdiğiniz ilk takas işlemi için beş dolara kadar bonus para da alıyorsunuz. Ne kadar büyük bir takas gerçekleştirirseniz bonusunuz da o kadar büyüyor gördüğünüz gibi. Eğer eski skinlerinizden kurtulup yenileriyle oynamak istiyorsanız ancak her siteye de güvenemiyorsanız video açıklamasında bıraktığım linki kullanarak giriş yapabilirsiniz ve kendiniz deneyebilirsiniz. Evet, bıçak round'u kazandık ve C T başlıyoruz. Son Mirage videosunda da olduğu gibi bir kez daha A site tarafında oynuyor olacağım. Ve Glock'lar yakın mesafede üstün olduğu için U S P ile C T kısmında uzaktan bekleyeceğim. Ve bu pozisyonda oynamak da eğer site'e gelirlerse gereksiz bir fight almayıp takımımı beklememe yardımcı olacak. Ve bombayı kuracak olurlarsa da takımla beraber retake atmayı planlıyoruz. Bu yüzden bu şekilde shoulder peek atarak rampadan çıkmalarının infosunu toplayacağım ve palace tarafına da takım arkadaşım baktığı için sadece buraya odaklanabilirim.
Okay, B.
Yeah, if they come, I will smoke.
Underground, underground.
Rakip takımın short ve apps olduğunun infosunu alıyoruz ve bu yüzden hızlıca rotate atıyoruz.
N B ups.
Yeah, I'm flashing.
Burada site'deki bir oyuncumuzu kaybediyoruz ve trade'ini almakta yeteri kadar hızlı davranmıyoruz. Ardından ikinci oyuncuyu da kaybediyoruz. Bu yüzden rahatça çıkamıyoruz ve bu sebeple üç kişi burada sıkışıyoruz ve bu noktadan kill toplayıp ona göre site hareket edeceğiz. Site'dan iki kill alıyoruz ancak site ile savaşırken arka tarafa kimse bakmıyor bu sırada ve connector'dan bizi arkalayan bir oyuncu round'u takımı için kazanıyor. İkinci round yeteri kadar kill alamadığımız için force yapma riskine değmez. Bu yüzden eco kalacağız. Elimde pistol olduğu için yakın gidiyorum ve rakipten biri palace'tan peeklerse diye biraz bu pozisyonda kalacağım. Rakip takımın mid'e ilerlemeye başladığını duyunca da arkalanmakta fazla geç kalmamak için palace'tan arkalamaya başlıyorum. Ancak içeri girip solumu temizlerken sağ tarafı kontrol etmeyi biraz görmezden geliyorum ve bu yüzden sağda bekleyen bir oyuncu beni rahatça indirmeyi başarıyor. Round'un devamında rakipten üç oyuncu düşürmeyi başarıyoruz ve hatta bir Galil bir de A K seviyoruz. O yüzden kaybetsek bile kötü geçmeyen bir eco round oluyor bizim için.
Üçüncü round ve silah satın alabiliyoruz. M dört çekmek yerine FAMAS alıp kalan paramla biraz daha utility alıyorum. Rampaya rush gelmesin diye molotov atıyorum. Ardından da mid'e destek için bir flash atıyorum konektörün üstünden. Ve elimde FAMAS olduğu için de bir kez daha pistol round'da oynadığım gibi C T'den oynayıp gelirlerse takımımı beklemeye çalışacağım. Molotov bitince rampaya da bir smoke atıyorum ve C T'deki nöbetime başlıyorum. Palace oyuncusu da takım arkadaşımı indirmeyi başarıyor. Bu yüzden C T'de iyice gömülüyorum.
Palace one.
Palace.
Under and short.
Palace is peeking.
They smoke short, careful.
Ancak window oyuncumuz Palace'ı indirmeyi başarınca yeniden biraz daha rampaya kendimi gösterebiliyorum.
Dead palace. They can be in window.
Ve jump spot yaparken rampanın infosunu alıyorum bir kez daha. Ancak kafamı bir saniye fazla gösterdiğim için gerçekten güzel bir vuruşla rakip beni indirmeyi başarıyor.
One more con, one more con.
Ve round devamında sıkıntısız bir şekilde kazanıyorlar. Evet, güzel bir başlangıç olmadı ancak oyuna dönmek için daha çok zamanımız var. Paramız yeniden sıkıntıya girmiş durumda. Bu yüzden half buy yapacağız ve bu kez biraz daha agresif bir oyun oynamak istiyoruz. Hem underpass'ten hem de mid'den agresif oynamayı planlıyoruz. üç kişi connector'dan top mid'de savaşıyoruz. Bu noktada top mid'de olan iki kişi de açıkta bana bakıyor ve yalnız kaldığımı düşünüyorum. Bu yüzden geri çıkmaya başlıyorum ancak takım arkadaşımın connector'dan çıkıp üstlerine gittiğini görünce yeniden peekliyorum. Trade'ini almayı ve diğer oyuncuyu da indirmeyi başarıyorum ve daha fazla kalmadan geri dönüyorum.
Can you fall back? Fall back.
Yeah, one top behind, one going top mid.
Yep, yep, yep. Ancak Palace oyuncusu beni yakalayıp hızlı bir şekilde durumu yeniden üç ve üçe eşitliyor. Ama bir anda üç ve bire indiriyoruz durumu ve bombayı da T-Base'te yakalamayı
Bomb is down.
Last Tetris, Tetris.
başarıyoruz. Rakibin rampadan geldiğini de biliyoruz ancak takım burada bombanın üstüne toplansa da biraz yanlış oynuyor ve birlikte oynamak yerine teker teker fight atmaya çalışıyorlar.
You take A K.
Okay. Okay, fine. Place.
Bu yüzden neredeyse roundu kaybediyoruz ancak neyse ki son anda rakibi indirmeyi başarıyorlar ve eco round'unu kazanıp maçın içine geri dönüyoruz.
Yeah, one.
Wow.
Good job.
It was good. It was good.
Önceki roundu kazanmamız rakibi durdurmak için gerçekten çok önemliydi. Şimdi rahatça silah ve utility çekebiliyoruz. Rampa molotofunu arkadaşım atıyor. Bu yüzden ben de mid'i flashlıyorum. Molotofun ardından rampayı smokelayacağım.
Out mid.
Mid'den bir flash geliyor. Bu yüzden konektör önüne gelmiş biri olabilir diye bomba atıyorum. Ve ardından rampaya daha yakın bir pozisyon almayı planlıyorum. Ancak ben default'a doğru giderken tam ben bomba attığım sıra smoke'tan yürümüş ve Tetris'e çıkmış olan bir oyuncu beni indirmeyi başarıyor.
One palace.
Neyse ki round'un devamında rakip takım kötü bir oyun sergilediği için böyle bir iki ve dört alıyoruz ve round'u kazanıyoruz.
one ten H P.
Yeah,
You can defuse, you can defuse.
Ancak bir dahaki sefere rampadaki smoke'u daha dikkatli tutmam gerektiğinde kafamın bir yerine not alıyorum. Bir kez daha kritik bir round kazandık ve rakip takım böyle bir round verdiği için moralinin düştüğünü biliyoruz. Bu roundda kazanabilirsek mental açıdan çok büyük avantaj sağlamış olacağız. Bir kez daha arkadaşım rampayı yakıyor ve ben de mid'e hızlı bir flash atıyorum.
Nothing mid.
Ardından rampayı bu kez de ben yakıyorum.
B house, I think.
One B up.
B house.
Molotov bitince smoke atacaktım ancak takım arkadaşım rampaya savaşmak istiyor diye atmıyorum. Bir kill almayı başarıyor ve geri çıkıyor. Ancak bir kez daha tam smokelayacakken peeklemeye devam etmek istiyor diye yine atmıyorum smoke. Bu sırada Palace oyuncusu takım arkadaşımı indiriyor ve şu an aynı anda hem rampa hem de Palace bana peeklerse çok ortada kalmış olacağım için kendimi Ninja'ya sokuyorum. Böylece rampa tarafından kendimi korumuş olacağım. Palace oyuncusu peekliyor ancak Connector'daki arkadaşımla beraber indirmeyi başarıyoruz. dört ve iki kaldık ve bir kez daha rampayı kontrol ediyorum.
Watch out under you.
They had sniper in B. Watch out.
Sonra rampaya smoke atıyorum ve arkadaşımın connector'a bakması için benim A'daki iki pozisyona aynı anda bakmam gerekiyor. Bu yüzden böyle bir pozisyon alıp hem rampadan hem de Palace'tan çıkanlar için bekliyor olacağım. Bu pozisyon fazla güvenli bir pozisyon değil. Ancak iki taraftan da sessizce çıkıp ilerlemeye çalışan oyuncuları görebileceğiniz bir pozisyon. Ve pistolleri olduğunu gördük. O yüzden kaskları olacağını düşünmüyorum. Bu yüzden daha rahatım. Ben buradayken connector'daki arkadaşım da tabii ki Palace'a kendini göstermemek için dikkat edecek. Uzun bir süre bekliyoruz ancak midde hiçbir ses olmadığı ve zaman azaldığı için yüksek olasılıkla mid'e oynamayıp ya A site ya da B'ye oynayacaklar. Bu yüzden connector oyuncumuz Stairs'tan bana yardıma geliyor. Ve iki oyuncunun da Palace olduğunu duyduğumuzda rahatça ikisini de indirmeyi başarıyor. Böylece skoru eşitliyoruz.
Good job.
Bu round daha önce yapmadığım bir şey yapıp rampanın yakınında böyle bir pozisyon almayı tercih ediyorum. Eğer birimiz düşseydi map kontrolü sağlamak için rampadan ilerleyecektim. Ancak kimseyi kaybetmiyoruz. Bu yüzden rampadan arkalama riskine girmeye ihtiyaç duymuyorum. Hiçbir şey yapmama gerek kalmadan ve kimseyi kaybetmeden roundu kazanıyoruz.
Nice.
dört üç öndeyiz. Rakip takım parasının çok iyi durumda olmadığını ve bu round pistolleri olacağını biliyoruz. Bir kez daha arkadaşım rampayı yakıyor ve ben mid'e hızlı bir flash atıyorum.
Ramp one.
Rampada olan birini görüyoruz. Molotov bitmeye yakın rampayı smokluyorum. Ve üstüne de rampada bekleyen biri varsa hasar vermek için bomba atacağım. Arkadaşım da Palace'ı smokluyor ve smoke çıkışlarına bakıyoruz. Sonra jungle'da bir smoke geliyor ve rampayı yakmaya hazırlanıyorum. Ancak biraz daha yavaş olmalarını bekliyorum. Beklentim doğru çıkmıyor. Bu yüzden açıkta yakalanıyorum ama yine de kaçmayı başarıyorum. Sandviçe koşan oyuncuyu indirmeyi başarıyorum. Ancak Tetris'teki ikinci oyuncu trade'ini almayı başarıyor.
Default ninja.
Takımda son kalan oyuncuları indiriyor ve böylece beş üç öne geçiyoruz.
Bu noktada henüz büyük bir hata yapmış olmasam bile dalgınlığım yüzünden birkaç kez öldüğümü biliyorum ve bu yüzden artık rampadan çıkan oyuncular için daha dikkatli oynamam gerektiğini de biliyorum. A'ya geldikleri roundlar beni site'de indirmeyi başardıkları için bu round molotofumu attıktan sonra stairs tarafından oynayacağım ve hızlı gelirlerse bir kez daha takımla beraber retake atmayı bekleyeceğim. Rampayı bu yüzden smokelamıyoruz ancak rampadan hiçbir hareket göremediğimiz için yakında kimse olmadığını biliyorum. Hızlı gelmedikleri için de yeniden C T tarafına geçeceğim ve başta planladığım gibi yine site'e girerlerse olabildiğince kendimi göstermeden ve gereksiz fight almadan takım beklemeye çalışacağım.
One still under.
Mid'e destek olmak için yeniden bir flash attıktan sonra C T'deki yerime geçiyorum. Evet, rampayı biraz açık oynamış oluyorum burada. Ancak bunun sebebi de bu noktada rampada yakında kimse olmadığını düşünüyor olmam. Ve C T'ye geçtiğimde de yakına gelmiş olabilecekleri için kendimi fazla göstermemeye çalışacağım. Bir kez daha jump spot yaparken ilk oyuncuyu görüyorum. Ardından bir shoulder atıp ikinci oyuncuyu da görüyorum ve takımıma dönmesini söylüyorum. Ardından hem Tetris hem Palace'da olduklarını duyuyorum ve C T'ye yakın birini avlamak için sol tarafta bekliyorum. Ses duyduğumda site'a peekliyorum ve kill'i almayı başarıyorum. Ardından stairs atlayan oyuncuyu da trade'lemeyi başarıyorum ve sağ köşede takımı beklemeye devam ediyorum. Birinin Palace, diğerinin de Connector'da olduğunu biliyoruz. Bu yüzden Stairs'tan bana peeklemesi çok büyük bir olasılık. Ben de burada kendimi Palace'tan saklayıp sadece Stairs'a bakmaya devam edeceğim. Takım Palace oyuncusunu düşürmeyi başarıyor ve ben de Stairs'ta son oyuncuyu indiriyorum. Böylece altı üç öne geçiyoruz. Bu round hızlı bir şekilde Connector'dan mid'e çıkmayı planlıyorum. Bu yüzden mid'e hızlıca bir flash atacağım ve arkadaşım da rampayı yakacak. Ancak rakip oyuncu rampada molotofun içinden koşuyor ve arkadaşımı düşürünce geri dönmem gerekiyor. Hızlıca çıktığı için rakipte Palace'tan yardıma gelen biri olursa diye o tarafa doğru bir molotof atıyorum. Bundan sonra tam peekleyecekken de rakip benden önce peekliyor ve böylece beni de indirmeyi başarıyor. Ardından üçüncü oyuncumuzu da indiriyor ve son kalan takım arkadaşlarımız elinden geleni yapsa da yetmiyor. Böylece altı dört oluyor.
Nice try, guys.
Ekonomimiz iyi durumda olduğu için yeniden satın alıyoruz. A W P oyuncumuz Connector'dan mid bakacağını söylüyor ve rampayı agresif oynamayı sevdikleri için bu round yine rampadan çıkarlarsa daha önce almadığım yakın bir pozisyon almayı planlıyorum. Tabii ki öncesinde rampayı yakıyorum yeniden ve mid flash'ını bu kez arkadaşım atıyor. Rampaya bir smoke atıyorum ve smoke'tan çıkan biri olursa diye sağ köşede beklemeye başlıyorum.
One top mid.
Rampadan sesler duyuyorum ve arkadaşım yeniden smoke tazeliyor.
I'm holding palace.
Ardından attığı yanıcıya da yakalandıkları için rampadan bir kez daha info almış oluyoruz. Bu yüzden ardından ben de bir tane bomba atıyorum. Maç boyunca genelde smoke bittiği an gelmeyi sevdikleri için takımıma smoke bittiğinde daha dikkatli olmalarını söylüyorum. Bu yüzden hazırlıklıyız.
Sorry.
Careful after smoke.
Ve beklediğimiz gibi smoke bittiğinde peeklemeye çalışan iki oyuncuyu indirmeyi başarıyorum. Ardından son oyuncu da Palace'tan ses veriyor ve sıkıntı yaşamadan roundu kazanıyoruz. İlk yarının son roundu ve retake durumunda kullanabilmek için C T base'e fazladan flash alıp dropluyoruz.
He's the retake.
Bir kez daha arkadaşım rampayı yakacak ve ben mid'i flashlayacağım. Ardından yine smokluyorum rampayı ve yine daha önce almadığım bir pozisyonda beklemeye başlıyorum. Bu sırada B rush yapıldığının infosu geliyor ve dönmeye başlıyoruz. Biz daha dönmeden takım bombayı ve dört kişiyi indirmeyi başarıyor ve son oyuncunun apartmanlarda olduğunun infosu elimizde.
One more Right side, right side, yeah.
Bu yüzden Underpass'ten arkalamaya gidiyorum ancak bir kez daha takım son oyuncuyu indirmekte gecikmiyor ve sekiz dört ilk yarıyı önde tamamlıyoruz. Böylece çok iyi başlamadığımız bir oyunda güzelce dönüş yapmış oluyoruz. T-side pistol roundundayız ve planımız stairs ve jungle smoke'unu atıp üç palace iki rampadan A site'e gitmek. Ben stairs smoke'unu atıyor olacağım ve ardından rampada takım arkadaşımla site'e flash atacağız.
Slow, slow, slow.
When do you want to smoke?
Okay, I'm ready. Smoke now.
Smoke'ları atıyoruz ve Palace oyuncularımız girmeye hazır olduğunda flash'ları atıyoruz. I will also flash.
Flash.
Flashing one more guys, one more.
He's under. Under, under, uh, balcony.
Ancak maalesef Palace oyuncularımız kimseyi düşüremeden hızlıca ölüyor ve iki ve beş kalıyoruz. İki kişiyi düşürmeyi başarıyoruz ancak sonra C T'deki ikinci oyuncu arkadaşımı indiriyor ve bir ve üç durumunda kalıyorum. Birinin stairs, diğerinin de C T olduğunu biliyorum ancak son oyuncunun infosu elimde yok. Molotov geldiğinde C T'de bir oyuncu daha olduğunu anlıyorum ve üç kişinin de infosu olmuş oluyor. C T'de iki oyuncu oldu ve stairs'te sadece tek oyuncu olduğu için öncelikle stairs oyuncusunu indirmeye çalışacağım. Bu yüzden kendimi böyle bir pozisyona sokup bu kutu sayesinde C T'den korunuyorum ve stairs oyuncusunu indirmeyi başarıyorum. Daha sonra C T'deki oyuncuları da teker teker yakalayıp indirmeye çalışacağım. İlk oyuncunun bir canını bırakmayı başarıyorum ve bunu yaparken hala sol taraftan korunmaya çalışıyorum. Ancak canı az olduğu için bana peeklemeyi bırakıyor. Bu yüzden soldaki oyuncuya yeniden dönüyorum. Sol köşede mahsur kaldığını biliyorum. Bunun için de yavaşça triple'ın üstüne çıkıp oradan indirmeye çalışacağım. Soldaki oyuncuyu indirmeyi başarıyorum ve bir ve bir kalıyorum. Şu an kafamdan üç tane seçenek geçiyor. Bunlardan bir tanesi C T'de bu pozisyonda bekliyor olabilir. İkinci seçenek peeklemeyi bıraktığında jungle'dan dolanmaya başlamış olabilir. Üçüncü seçenek de peeklemeyi bıraktığında jungle'dan dolanmaya başladı ancak arkadaşını indirdiğimde dönmeyi bırakıp C T'ye geri döndü. Bu yüzden bu üç senaryodan birini tahmin etmem gerekiyor. Ve kafamdan geçen bu üç senaryonun ikisinde rakip C T'de bekliyor. O yüzden kendimi jungle'dan saklayıp önce bomba kurma sesi verip hata yapacak mı diye bakacağım.
Ancak rakip C T'den peeklemiyor ve jungle'dan da ilerlemiyor. Bu yüzden kafamda üçüncü seçenek olabilir diye düşünüyorum. Biraz C T'ye bakıyorum ancak hala rakipten hiçbir belirti gelmiyor. Bu yüzden acaba jungle'dan şimdi mi ilerledi diye düşünüyorum ve site'a dönüyorum. Ancak hala bir belirti yok. Bu yüzden beklediği belli olduğu için bombayı kuruyorum. Şu an jungle'da veya C T'de olabilir. C T'den henüz bana peeklemediği için jungle'a bakıyorum. Ama bu sırada C T'den peekleyip beni indirmeyi başarıyor ve round'u kaybediyoruz. Clutch durumlarında bazı şeyleri tahmin etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bazen şansınıza bağlı. Ancak hem bombayı kurduğum hem de rakipten dört kişiyi indirmeyi başardığımız için bir sonraki round A K alabiliyorum ve forcelamayı seçiyoruz. Takım arkadaşım Windows smokelayacak ve bir kişiyi rampada bekletirken dört kişi de midden gitmeyi planlıyoruz. Rampadaki oyuncumuz düşüyor ancak connector'daki oyuncuyu indiriyoruz ve ben de short oyuncumuzun trade'ini alıyorum. Tam olarak birlikte oynayamadığımız için üç ve iki kalıyoruz. Ancak rakiplerin infosu elimizde ve canlarının çok fazla olmadığını da biliyoruz.
One jungle going C T, one
Minus one H P.
jungle is going C T, I swear. Okay.
Is it?
Site'deki oyuncuyu indirmeyi başarıyoruz ve son kalan iki oyunculardan birinin C T, diğerinin ise jungle çıkışında beklediğinin infosu geliyor ve ellerinde M dört olmadığını biliyoruz. Bu da demek oluyor ki peekleyip ikimizi vurması epey zor. O yüzden ben bombayı kurarken takım arkadaşım C T'den gelecek olan peek'i bekliyor ve beklediğimiz gibi kill'i alıyoruz.
One more.
Son oyuncunun da C T veya jungle'dan geleceğini biliyoruz.
Maybe jungle then.
Jungle, jungle. First.
Ve tam bu sırada jungle'dan ses veriyor. Arkadaşımın canı az, o yüzden son kalan oyuncunun bize yaklaşmasını bekleyip birlikte peekleyeceğiz. Ve planladığımız gibi yapıp round'u kazanıyoruz. Ve pistol round'u kaybedip bu round'u kazanmamız da ekonomik açıdan inanılmaz sıkıntı çekecekler demek oluyor. dokuz beş öndeyiz ve bu round'da bir aksilik çıkmazsa maç neredeyse bitti demek. Deminki round yaptığımızın çok benzerini yapacağız. Tek fark bu kez underpass'te ilerleyen bir oyuncu olursa diye B tarafında bekliyor olacağım. Window bu kez ben smokluyorum round'un başında ve takım mid'e ilerlerken underpass'e doğru gidiyorum.
Under, under, under.
Mid'deki arkadaşlarım underpass'e birinin atladığının infosunu veriyor. Bu yüzden geç kaldığım için sadece flash atacağım ve oyuncunun bana gelmesini bekleyeceğim. Takım arkadaşım underpass'teki oyuncuyu indirince de map'te short'tan birimizin site'e yaklaştığını görüyorum. Bu yüzden apartmanlardan B tarafına çıkmak için yardıma gideceğim. Arkadaşımın bench'le savaştığını görüyorum. Bu yüzden giderken bench'e molotof atacağım.
Go B.
Bench oyuncusunu ve kitchen'dan çıkan ikinci oyuncuyu da indirince B site tamamen bizim kontrolümüzde olmuş oluyor ve birden dört ve bir kalıyoruz. Son kalan oyuncunun da Palace olduğunun infosu geliyor. Bu yüzden bir kez daha bana yapacak bir şey kalmıyor ve round'u rahatça kazanıyoruz.
Easy, Kakovic, easy, Kakovic.
ona beş ilerideyiz ve maç tamamen kontrolümüze geçmiş durumda.
I can smoke C T or I already stairs.
Bu round A smoke'larını atarak A'ya gireceğiz. Birimiz jungle, birimiz C T, birimiz de stairs'ı smoke'layacak. Ben yine stairs'ı smoke'luyor olacağım ve ardından flash atacağım site'a.
That's too fast. I did not smoke.
I'm ready. Go.
Hep beraber smoke'ları atıyoruz ve site'a giriyoruz.
One more stairs, one stairs, one stairs.
Stairs, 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 stairs.
Check side.
Site kontrolü tamamen arkadaşlarımda olduğu için ben de arkamızdan rampaya gelen biri olursa diye arkayı kontrol ediyor olacağım.
Get side, get side.
Palace'taki arkadaşım tamamen arkanın kontrolünü aldığında ise site'e yardıma döneceğim ve jungle tarafını yakacağım. Tetris oyuncumuz düştüğünde hızlıca trade'ini almak için stairs'a bakmayı bırakıyorum. Ancak tam bu sırada stairs çıkan bir oyuncu çok güzel bir vuruşla beni indirmeyi başarıyor. Ancak zamanları azaldığı için fazla bir şey yapamıyorlar ve round sıkıntıya girmeden takım arkadaşlarım son kalanları da indirmeyi başarıyor. Bu round biraz daha map'e yayılmayı seçiyoruz ve iki mid, iki B, bir A yapacağız. A'da bekleyen oyuncu da ben olacağım ve arkadaşlarım B'ye ilerlerken dikkat çekmek için A'dan birini düşürmeye veya ses çıkarmaya çalışacağım. Ancak rampaya agresif peek atan bu oyuncuya ilk mermiyi headshot tutturamıyorum ve M P dokuz ile rahatça beni eritiyor. Round'un devamında ise takım arkadaşlarım B'ye girmeyi başarıyor ve bombayı kurduktan sonra da rahatça site'ı savunabiliyorlar. Böylece on iki beş öne geçiyoruz.
Nice, nice, nice.
Bu round'u kazanırsak maçı kazanıyoruz ve bir kez daha mid'e ağırlık verip bir kişi B, bir kişi A'da bekleyeceğiz. Round'un gidişatına göre de A'da veya B'de bitirmeyi kararlaştıracağız. Önceki round rampaya agresif oynayan oyuncu olduğu için bu round rampada yakın kalmayacağım ve üst tarafa çıkıp buradaki çıkıntıdan daha pasif bir pozisyonda bekliyor olacağım. Arkadaşlarım B'ye yaklaştığında ise A site'tan arkalamaya başlıyorum. Açıkçası burada biraz fazla uzun bekliyorum ve geç kalıyorum. Aslında daha önceden hareket etmem gerekirdi. Ama bu yüzden site'ta kimsenin kalmadığını bildiğim için rahatça koşabiliyorum burada. Ve bir kez daha bana hiçbir ihtiyaç olmadan round'u ve böylece maçı da kazanmayı başarıyoruz. Ve video bu kadardı arkadaşlar. Bir kez daha belirtmek isterim ki bu serinin amacı birlikte taktik yapıp bu taktikleri nasıl uyguladığımızı göstermenin yanı sıra daha çok maç içindeki olaylardan nasıl karar verdiğim. Çünkü dediğim gibi solo giriyorum ve giren herkes de genelde solo oluyor. Bu yüzden birlikte koordine olmak yerine daha çok bireysel kararlara bağlı maçlar oluyor. En azından benden daha az deneyimli oyuncular için biraz daha bakış açısı farklı yaratabileceğimi düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkürler ve görüşmek üzere.